Evet, hepiniz Sibel ve İlker'in sürprizlerle dolu partisine hoş geldiniz. Bravo! Tabii ben böyle daha büyük alkışlar, daha yüksek ıslıklar bekliyordum ama neyse bu da olur. Gerçi biraz az kişiyiz ama bu da yeter herhalde değil mi? Sahip diğerleri nerede ya?
Ya gelirler aşkım gelirler ama biz başlayalım yani. Her şey bekler, eğlence beklemez.
Katılıyorum aşkım.
Bundan 10 sene sonramız da bizim böyle değil mi?
Ay inşallah değildir. Yoksa şimdi hemen ayrılalım bence.
Yuh! Burcu, yavaş.
Ay çok mu seviyorsun sen beni? Ha? Hiç ayrılmak istemiyor musun acaba benden? <laughs>
Yani biraz seviyoruz sanki.
Ya. <laughs>
Ne açayım aşkım? Ha?
İstediğini aç aşkım. Bu gece senin gecen. Tabii ki istediğini açabilirsin aşkım. Ben sonuçta senin seçimlerine her zaman saygı duymuşumdur bilirsin yani.
Canım aşkım. Çok teşekkür ederim. Harika bir adamsın.
Şunu ya.
Ya tamam bence ya. Yeter. Çünkü biliyorsunuz yani olan var, olmayan var.
Hayır canım, olmayan yok. Sen de iyice abarttın ha.
Burcu sen henüz olayın ciddiyetinin farkında değilsin değil mi?
Gelecek şimdi 2 dakikada barışacaksınız zaten.
Hu hu. Şşt. Hadi kalk. Kalk kızım dans edelim. Kalk. Kalk.
Hayır Sibel ya.
Ay hadi kalk, kurtlarını dök azıcık ya, kalk.
İstemiyorum. Al işte geldi.
Siz ikiniz buna sahip çıkın tamam mı? Bir yere kaçmasın.
Niye buraya geldik? Keşke söyleseydin.
Buraya derken?
Sibel'lerin evi değil mi burası?
Evet de sen nereden biliyorsun?
Bir daha sakın böyle bir şey yapma.
Özür dilerim ben bilemedim yani biraz oturur gideriz diye düşündüm.
Tamam da buraya geleceğimizi söylememiştin.
Hoş geldiniz.
Sibel'di değil mi?
Sizle...
Derin.
Evet. Çok duyduk metninizi.
Evet, tanışma faslı, kibarlık falan bittiyse <laughs> biz girebilir miyiz?
Tabii. Buyurun.
İyi akşamlar.
Selam. Merhaba.
Merhaba.
Ya bir şey soracağım siz ikiniz. Biz şöyle oturalım da sonra konuşuruz ha?
Kapı çalıyor. Ben bir kapıya bakayım. Hoş geldiniz.
Selam.
Ulan ben...
Şşş, dur. Sakin ol. Elimizde yumruktan daha güçlü bir şey var. Selam ahali. Hepinizi bir arada görmek ne kadar güzel. Derin Bey, öncelikle geçmiş olsun. Evinizin bu arada yeni dekorunu beğendiniz umarım. Daha iyi. Daha güzel. Bak şimdi gerçekten sürpriz olacak.
Ne sürprizi ya? Daha var sürprizi. Ne diyor İlker? Ne...
İlker'cim bana yardımcı olur musun? Şu DVD player'ı ayarlar mısın rica etsem?
Tamam. Ayarlarım.
Arkadaşlar, bu gece harika bir belgesel izleyeceğiz. Gerçek bir hayat kesidi. Yönetmeni çok sürpriz bir isim. Bu gece aramızda. Sağ olsun bizi kırmadı geldi.
İlker'cim hazır mı? Filmi başlatmadan önce adını söylemek istiyorum. Müptelası olacaksınız. Belgeselin adı Onun için. 14 Nisan 2014. İzliyoruz.
14 Nisan 2014. Güzel bir gün. Günaydın. Seni bekliyorum.
Sokak tanıdık geldi mi? Tanıdık çünkü. Az sonra tanıdık birini daha göreceksiniz. Hazır olun.
İşte geldi. Hoş geldin. Bugün yine çok güzelsin. Günaydın prenses. Günaydın.
Çok güzel oldu.
Çok güzel gülüyorsun.
Cidden burada mı yapacakmış? Ay ne olacak kızım ya? Geliriz işte 2 dakika. Hediye falan alacak mıyız? Yok be. İki dans eder çıkarız. İyi tamam. Öyle olsun. Görüşürüz Burcu, iyi geceler.
İyi geceler Öykü. İyi geceler.
Böyle hastalıklı, böyle şizofren bir kafa tabii ki bir günle yetinmedi. Ben 14 Nisan 2014'ü seçtim. İsterseniz siz başka bir günü seçebilirsiniz. Derin Öykü'yü aylarca takip etti. Ona ilk gördüğü andan beri aşık oldu. Ve elinden geleni yaptı onu elde etmek için. Ona iş teklif etti. Aklını kurcaladı. Ve şimdi de İtalya'ya kaçırmak istiyor. Arkadaşlar hepimiz, hepimiz bu videolarda varız. Hepimiz. Derin hepimizle oynadı. Şimdi söyle bakalım Derin. Öyküyü ilk ne zaman gördün? Anlat! Artık herkes senin nasıl bir psikopat olduğunu biliyor. Göründüğü gibi olmayanlar. Beğendin mi sergimi Derin? Ha? Söyle! Bir daha asla, asla karşımıza çıkmayacaksın. Öyle bir saklan ki seni polis bile bulamasın. İstanbul'dan gitmen için, hayatımızdan gitmen için sana bir gün süre. Yarın senin bir tane çöpün bile kalmayacak, anladın mı? Yarın Derin Aydın diye biri yaşamamış olacak, anladın mı? Şimdi anladın mı neden bu ruh hastasının hayatına girdiğini? Ha? Bak Derin gitti Öykü. Sen de hala gitmek istiyor musun?
Öykü!
Ne oluyor? Ya telefonunuza bir şey açın.
Ne oluyor?
Ya bir şey yapsanıza!
Ya gerçekten. Ya gerçekten çok sinirlerim.
Ya gerçekten. Ya.
Öykü!
Abi adam sigortaları kapatmış resmen ya. Böyle bir şey nasıl olabilir? Odalara bak.
Öykü! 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 Neredeler bunlar? Allah kahretsin.
Çantasına bak, çantasına bak.
Ha burada telefon.
Allah kahretsin ya.
Abi bir şey yaptı şerefsiz.
Derin! Derin!
Ya ne oluyor?
Öldüreceğim lan seni. Yaşatmayacağım lan. Öykü! Öykü!
Şeyma!
Öykü!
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 Şeyma!
Öykü!
Yoklar.
Ya nasıl olabilir ya?
Yoklar.
Ne yapacağız abi, ne yapacağız?
Siz Derin'in evine gidin. İlker, Sibel, Monika'nın mağazasına gidiyoruz. Çabuk çabuk.
Tamam gelin ben hadi. Şeyma! Şeyma!
Öykü!
Öykü!
Öykü ya lütfen burada olun ya.
Şeyma! Şeyma! Şeyma!
Ya Öykü'ye bir şey olursa? Ha? Ya bir şey olursa ona Emre?
Tamam. Merak etme, bulacağız.
Yoklar. Yoklar ya. Yoklar.
Abi tamam.
Burada çalışıyorlar. Yeni başladılar. Gelmedim kimse.
Ben hep buradayım. Gelen giden olmadı.
Ne yapacağız biz ya? Ha? Ne yapacağız?
Aşkım sakin ol. Çocuğumuzu düşün. Merak etmeyin, bulacağız onları.
Yok. Yok işte ya, yok. Ya yok.
Özür dilerim.
Şeyma'ya kötü davrandığım için, onu istemediğim için gerçekten hepsi için çok özür dilerim. Ben nereden bileyim böyle olacağını? Gerçekten çok pişman. Özür dilerim abicim. Abicim. İyilerdir değil mi? Ha? İyilerdir. Ya abicim ne olur bir şey söylesene. İyilerdir desene.
Başka bir yer gelmiyor mu? Bakabileceğimiz başka bir yer yok mu şimdi bizim ha?
Eve gelmiyor musun yavrum?
Ne oldu?
Meral teyzeden mesaj.
Tamam. Bu bende. Halledeceğiz bunu. Merak etme ama sen düşünme, tamam mı? Şimdi kadın üzülmesin.
Karakola gidelim. Böyle olmayacak.
En iyisi abi, en iyisi. Bir haber çıkarsa zaten ararlar. Bakacak yer de kalmadı. Beklemekten başka çaremiz yok.
Meral teyzeye ne zaman söyleyeceğiz peki?
Ya söylemeyelim şimdi bir şey. Korkar kadın yani, büyümesin mevzu. Yarın sabah söyleriz bence.
Evet bence de ya. Yarın söyleriz. Şimdi bir şey söylemeyelim.
Çıkacak değil mi ama? Ha? Bir şey olmayacak.
Ya Ayaz.
Ayaz nereye gidiyorsun abi? Gelsene buraya ya.
Ayaz.
Ya öf ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.